Aleyküm arkadaşlar. Bu videoda Kur'an ı Kerim dersimiz için faydalı olabilecek med çeşitlerinden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, Türkçe'de biz bazı kelimeleri, bazı heceleri uzun sesle okuyoruz. İşte alem kelimesi gibi, hakim kelimesinde olduğu gibi. Kur'an'ın da, daha doğrusu Kur'an dilinin de Türkçeden farklı bir fonetiği var. Hepinizin bildiği üzere. Kur'an'ın dili, Kur'an dili pek çok uzun heceye sahip. Bunlardan bazısı tıpkı Türkçe'de olduğu gibi mevcut uzatmalarla uzatılabildiği gibi bir kısmı da arkadaşlar Kur'an ı Kerim'e özgü olarak daha fazla uzatılması gerekiyor. Daha fazla uzatılmasını gerektiren durumlar oluyor biliyorsunuz ki. E, bu sayede Kur'an okuyuşta ve Kur'an okuyuş, okuyuşumuzda çok ayrı ve çok hoş bir ahenk yakalamış oluyoruz bunlara dikkat ettiğimiz ölçüde. Gelelim med çeşitlerine. E, harflerin uzatılarak okunmasına biz tecvid ilminde med diyoruz. Bir harfin uzatılarak okunmasını sağlayan harflere de med harfleri diyoruz ki bunlar hepinizin bildiği üzere elif, vav ve ya harfleridir. Öncelikle şunu belirtmek gerekirse elif, vav ve ya harflerinin, med harflerinin yani uzatabilmesi için şu iki şartı bulundurması gerekiyor. Nedir bu iki şart? Elif, vav ve ya harflerinin hareketsiz olması gerekiyor. Yani kelime içerisinde sakin olarak bulunması gerekiyor. Bir diğeri de vav'dan önceki harfin harekesinin ötre, ya'dan önceki harfin harekesinin esre, elif'ten önceki harfin harekesinin ise üstün olması gerekiyor ki gerekli uzatmayı yapabilsin. Met harfleri önüne gelmiş olduğu harfi bir elif miktarı uzatırlar. Biz bunu bir elif miktarı diye ifade ediyoruz ama bunun ölçüsünü şu şekilde de tayin edebiliriz. Bir parmağımızı kaldırıp indirinceye kadar ki geçen süre şeklinde de yine birçok şekilde birçok yerde ifade edebiliyoruz. Bir de şu var arkadaşlar. Met harfleri bazen görünür şekilde ki çoğunlukla böyledir zaten. Kelimenin içerisinde biz met harflerini görürüz ve ona göre uzatmaları gerçekleştiririz. Ama bazı durumlarda da bazen de bazı kelimelerde e, biz bunları göremeyiz ama orada bir met harfinin var olduğunu bilir, ona göre uzatmamızı gerçekleştirebiliriz. Nedir bu durumlar? Şöyle bakacak olursak e, uzatılan ötreli hu zamirinden sonra gizli bir vav vardır arkadaşlar. Şurada bakın örneğimizi görüyorsunuz. İndehu, lehu derken hu zamirinden sonra Bir aslında orada gizli bir vav harfi vardır. Med harfi vardır. Ona göre uzatıyoruz. Yine arkadaşlar uzatılan esreli zamirden sonra gizli bir y harfi vardır. Evet, ilmihi, bihi derken de olduğu gibi. Üzerinde eğer ki asar işareti bulunan harften sonra met harfinden gizli bir elif var olduğunda yine görmesek de yazılışta bunun var olduğunu biliyoruz. Amene, ayatün örneklerinde olduğu gibi. Şunu da belirtelim arkadaşlar. Sonu iki üstün ile biten kelimeler üzerinde durulacaksa eğer, o kelime üstünde vakıf yapacaksak, duracaksak eğer, cezimli, tenvinli olan kelime met yapılarak durulur ve bir elif miktarı uzatılması gerekir. Görüyorsunuz örnekte ebeden kelimesi. Eğer ki biz bu kelimenin üzerinde durmak istiyorsak ebeda şeklinde bakın met harfiyle uzatmasını gerçekleştirip durabiliyoruz. Ya da işte alimen kelimesinde alime şeklinde uzatarak durabiliyoruz arkadaşlar. Bir de bunların yanında bir elif miktarından fazla uzatılmasına sebep olan bazı işaretler vardır tecvid ilminde. Biz bunlara met sebebi veya sebebi met diyoruz. Bunlar nedir arkadaşlar? Hemze ve sükündür. Sebebi met ya da e, met sebebi dediğimizde anlaşılması gereken iki konu. Hemze ve sükün. Nedir hemze ve sükün? Bakalım hemen hemze ve süküna da. Hemze e, bilindiği üzere Kur'an ı Kerim'de özel yazımı olan bir harftir. Kelime içerisindeki durumuna göre bazen uzun hemze şeklinde, yani bu uzun elif diye ifade ettiğimiz uzun hemze şeklinde, bazen de kısa hemze şeklinde gelebilir. İkisini de gördüğümüz zaman bunun hemze olduğunu ve e, illaki uzun veya illaki kısa hemze aramamız şart değil arkadaşlar. Bir diğer met sebebimiz de sükun. Bu da kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Lazımi sükun ve arızi sükun olmak üzere. Öncelikle sükun ne demek? Sükun hareketsizlik durumudur. Yani bir harfin sakin olması demektir ya da sakin harf demektir. E, cezim biliyorsunuz ki bir harfin sakin olduğunu gösterir. Biz bir harfi eğer ki sakin olarak nitele, nitelendirmek istiyorsak e, bir cezim işaretiyle bunu nitelendirebiliriz. Evet, nedir lazımi sükun ve arızi sükun? Lazımi sükun geçici sükun dediğimiz, yani durulduğunda ve geçildiğinde var olan sükundur. Arızi sükun da bunun tam tersi geçici sükundur. Durulduğunda ortaya çıkan, geçildiğinde yok olan sükuna biz arızi sükun diyoruz. Örneklerine bakacak olursak, evet şurada lazımi sükunda Canne ve el-an kelimelerinde e, biz bu kelimelerde arkadaşlar hem durduğumuzda hem de geçmek istediğimizde ortaya çıkan sükuna lazımi sükun diyoruz. Diğer örnekte de yani arızi sükunun örneğine baktığımızda da el alemine kelimesi, eğer duracaksak biz bu kelime üzerinde el alemin şeklinde cezimli olarak dururuz. Ama geçeceksek el alemine şeklinde son harfin harekesini vererek geçmiş oluruz arkadaşlar. Evet, tecvid ilminde e, medleri ve med sebeplerini bu şekilde açıkladık ve bunlara bağlı olarak da hem med harflerine hem de med sebeplerine bağlı olarak arkadaşlar e, med çeşitlerini biz altı kısma ayırıyoruz. Nedir bunlar? Meddi tabi, meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi arız, meddi lazım ve meddi lin. Biz bugün meddi tabi, meddi muttasıl ve meddi munfasıl konularına bakmış olacağız bu videomuzda. Meddi tabi ya da bir diğer ifadeyle asli med. Med harfinden sonra eğer ki herhangi bir met sebebi gelmezse, burada met sebebinden neyi kastettiğimizi biliyorsunuz. Yani hemze veya sükundan biri gelmez ise arkadaşlar meddi tabi olur. Ya da asli met olur. E, meddi tabi arkadaşlar uzatma süresi, meddi tabi'nin uzatma süresi bir elif miktarıdır. Örneğimizde bakalım. Same kelimemiz. Same. Bakın sat harfimizden sonra met harflerinden elif gelmiştir ve sat harfimizi bir elif miktarı kadar uzatmaya sebep olmuştur. Same. Bir elif miktarının süresini açıklamıştık. Yani bir parmağımızı kaldırıp indirinceye kadar ki geçecek olan süreye biz bir elif miktarı olarak ifade edebiliyoruz. Bir diğer met çeşidimiz meddi muttasıl. Meddi muttasılda met harfinden sonra eğer ki met sebeplerinden veya sebeb metten hemze gelir ise ve met harfi ile hemze aynı kelimede bulunur ise meddi muttasıl olur. Meddi muttasılı dört elif miktarı uzatmak gerekir. Hızlı okuyuşlarda bu en az iki elif miktarına kadar düşebilir. Ee, ama meddi muttasılın uzatılmasının hükmü vaciptir arkadaşlar. Şöyle bir ipucu verelim meddi muttasıl ile ilgili. Yani eğer ki bir tereddüte düşersek meddi muttasılı nasıl bilmemiz gerekiyor veya en kolay şekilde nasıl bulabiliriz dersek arkadaşlar, meddi muttasılda genellikle hemze kısa hemze şeklindedir. Met harfinden sonra gelen hemzemiz, met harfiyle aynı, aynı kelimede bulunması gereken hemzemiz kısa hemze şeklindedir. Bu bize burada meddi muttasılın bir ipucunu verebilir. Örneğimize bakalım, inceleyelim. Cae. Bakın arkadaşlar, cae tek bir kelimedir.
Met harfimiz elif gelmiş hareketsiz sakin bir şekilde. Met harfinden sonra sebebi metten veya met sebebinden hemze gelmiş. Bakın kısa hemze. Ve ikisi aynı kelimelerde bulunduğu için biz burada arkadaşlar dört elif miktarı kadar kelimemizi okurken uzatmamızı gerçekleştiriyoruz. Unutmuyoruz arkadaşlar, meddi muttasılda hemze ve met harfimiz aynı kelimede bulunmak zorundalar. Bir diğer met çeşidimiz meddi munfasıl. Bu da meddi muttasılın tam tersi. Meddi munfasılda da arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Met harfinden sonra yine hemze gelecek. Sebebi metten hemze gelecek. Ama hemzemiz e, met harfimiz ile ayrı ayrı kelimelerde bulunmak şartıyla gelecek ki meddi munfasıl diyebilelim. E, başka bir ifadeyle şu şekilde e, söyleyebiliriz. Bir kelimenin sonunda met harfi bulunacak. Yani kelimemiz met harfiyle bitmiş olacak ve peşinden gelen, hemen peşinden gelen kelimemiz de hemze ile başlamış olacak ki ayrı ayrı kelimelerde met harfimiz ve hemze bulunmuş olsun. E, Meddi muttasılla ilgili ipucunu vermiştik. Meddi munfasılla ilgili de şöyle bir ipucumuz var arkadaşlar. Meddi munfasılda hemze genellikle uzun hemze şeklindedir. Yani met harfinden sonra hemen diğer bir kelimede uzun hemze ile başlamışsa kelimemiz, burada biz meddi munfasıl vardır diyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, örneğimizi inceleyelim. Ya eyyüha örneğimizde bakın ya bir kelimedir. Met harfiyle bitmiştir. Met harflerinden elif gelmiştir. Burada Y harfini çeken met harfiyle bitmiştir. Hemen ardından bakın peşinden diğer kelimemiz başlamış. Eyyüha kelimesi. Eyyüha da başka bir kelimedir. Ve dikkat ettiysek uzun hemze ile başlamıştır. Evet, bu bizim meddi munfasıl olma şartımızı sağlıyor. Neydi şartımız? Met harfinden sonra hemze gelecek ve ikisi ayrı ayrı kelimelerde bulunacak ve peşi sıra gelecekler. Bu durumda meddi munfasıl oluyor arkadaşlar. Meddi munfasıl da yine dört elif miktarı uzatılır. Uzatılması caizdir. Hızlı okuyuşlarda en az bir elif miktarı kadar da uzatılması gerekebilir arkadaşlar.